Evet Lalacığım, uyku vakti geldi. Önce altını değiştirelim. Örtünü ve bezini alalım. <laughs> Canım benim. Tamam. Bu bezi de çöpe atalım. Karnın tok zaten. Şimdi uyuyabiliriz. Al bakalım emziğini de. Ne oldu canım? Ama uyuyacağız. Bak uyku vaktimiz geldi. Hadi bakalım. Piş, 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 piş. Tamam, tamam. Gel bakalım. Biraz sakinleşelim, tekrar yatarız. Gel bakalım. Evet. Lalacığım, acaba karnı mı doymadı? Birazcık daha mama vereyim. Uyuyacak gibi. Tamam, tamam Lalacığım. Acaba dişleri mi kaşınıyor? Bir diş jeli süreyim. Al bakalım emziğini de. Şimdi yüzüstü yatalım. Piş, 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 piş. Tamam, tamam. Kalk bakalım. Kalk, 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 kalk. Yarım saat geçti. Hala uyumadı. Tamam, birazcık oyun oynayalım. Sonra tekrardan yatmayı deneriz. Hoppa. <laughs> Gel bakalım. Hı? Al çıngırağını da. Lala bak. Köpek balığı.
Lala, saat neredeyse dokuz oldu. Hadi. Şimdi yatacağız, güzel güzel uyuyacağız. Gel bakalım. Aa. Tamam, tamam, gel bakalım. Çok ağladın. Karnı tok, gazı yok. Diş jelini sürdüm. Altını değiştirdim. Oyun oynadık ama uyumuyor. Kucağıma alınca sakinleşiyor. Belki de benim kokumla uyumak istiyor. Ninni söyleyelim mi ha Lalacığım? Hadi gel bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Piş, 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 piş. Uyudu. Şimdi yavaşça yatağına yatıralım. Gel gel gel. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Görüşürüz. Cupcake'lerin altı pişti. Şimdi süsleyebilirsin Mira. Merhaba. Bugün Mira'nın okuldan arkadaşı Mert gelecek. Onun için cupcake ve pizza yapıyoruz. Hmm. Pizza hamurum tamam. Şimdi sosunu süreceğim. Sen ne durumdasın Mira?
Ben de çilekli kremayı şu kırmızılı oy muffine koyacağım. <laughs>
Hmm, çok güzel gözüküyor Mira. İşte domatesli pizza sosumuz.
Hop. Pizzayı neli yapacaksın Sevcan?
Her dilimini farklı farklı yapacağım. Sen neli istersin?
Hmm, ben mantar ve kırmızı biberli istiyorum.
Bir dilim mantar yeter. Şimdi biber keselim. Mira'nın dilimi hazır. Bir dilimi domatesli, bir dilimi soğanlı, bir dilimi de sucuklu yapacağım. Sucuklu benim olacak. Sucuk da burada.
Hop. <laughs> Ben cupcake'leri bitirdim.
Aferin Mira. Ben de kaşar peynirini keseyim.
Sevcan, ben kendi dilimimde peynir istemiyorum.
Tamam Miracığım. Dilimler hazır. Pizzamız pişmeye gidebilir. Fanını ayarlayalım. Derecesini de ayarlayalım. Tamam. Oho. Cupcake'leri buna koyalım mı Mira?
Olur.
Ben bakarım Sevcan.
Tamam, ben de şurayı toplayayım.
Hadi gel. Bir sürü hazırlık yaptık biz.
<laughs> Tamam. <laughs> Merhaba.
Merhaba Mert, hoş geldin.
Oo, pizza mı yaptınız?
Evet, seversin değil mi?
Çok severim.
Hadi mutfağa. <laughs>
<laughs> Mira, sana bak ne getirdim.
Pembe şark. Ben bunu aramıştım ama bulamamıştım. Bende sarısı var.
Hatta sarısı da burada. Birlikte oynayabilirsiniz. Teşekkür ederiz Mert.
Teşekkür ederiz Mert.
Pizzalara taze roka. Al bakalım Mira, bu senin.
Ee, şey, ben domatesli olan dilimi yiyebilir miyim?
Tabii ki Mert. Al bakalım. Bu da senin dilimin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Pizzalardan sonra cupcake yiyebilirsiniz. Hmm, çok güzel olmuş. Görüşürüz.
Hadi şarkılarımızı açalım.
Tamam.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Hadi pizzamızı bitirelim.
Olur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mira ve Mert'e sürpriz hazırlıyorum. Hadi gelin birlikte bakalım. Karton boyamalı oyun evi. Hmm, çok güzel gözüküyor. Bu çatısı. Bunu kenara koyalım. Evin duvarlarını alalım. Bakın duvarlarında meyveler ve sebzeler var. Mira ile Mert bunu boyamayı çok sevecek. Baca gibi çatı katında takalım.
Hı, çatısı tamam. Kapısı da burada. Çok güzel oldu. Çocuklar, boyalarınızı alın, buraya gelin.
Ne oldu Sevcan?
Aa, acaba neden boyaları istedi?
Tada!
Aa, boyalı ev. <laughs>
Evet, bu evi birlikte boyayabiliriz.
Yaşasın! En sevdiğim boyama yapmak. <laughs>
Benim de. Hadi boyamaya başlayalım.
Tamam.
Su kaplarınız, paletiniz ve fırçalarınız.
Oley!
<laughs> Hmm. Ben meyveleri boyayacağım.
<laughs> Ben de kapıya araba çizeceğim.
Hadi o zaman başlayın.
Sen yapmayacak mısın?
Yapacağım. Siz bir başlayın, ben arkanızdan devam ederim.
Tamam.
Ben önce çilek boyayacağım. O yüzden bu rengi kullanıyorum. Fırçamı ıslatayım. Hmm. Ay, çok güzel rengi.
<laughs> Ben de önce arabayı çizmeliyim. <laughs>
Hmm. Sevcan, çileğim nasıl olmuş?
Çok güzel. Yapraklarını da boya Mira.
Yaprakları yeşil.
Sevcan, bak ben neler çizdim.
Bakayım. Oo, çok güzel resimler yapmışsın kapıya. Top, uçak, bisiklet, araba. Aferin Mert. <laughs>
<laughs>
Sen şimdi neyi boyayacaksın Mira?
Hmm. Üzümü boyayacağım. Önce yapraklarını boyayacağım. Üzüm bitti. Şimdi limonu boyuyorum.
Ben duvarları da boyuyorum. <laughs> Ben burayı bitirdim. <laughs> Top, uçak, bisiklet, araba. <laughs> Sevcan, ellerimizi de boyayalım mı?
Tabii. Eğer istiyorsan ellerini de boyayabilirsin. Sen de ister misin Mira?
Ben elimi kirletmek istemiyorum.
Ben her parmağımı farklı bir renge boyayacağım. Baş parmağım kırmızı. İşaret parmağım yeşil. <laughs> Orta parmağım sarı. <laughs> Yüzük parmağım lacivert. Ve serçe parmağımı da turuncu yapacağım. İşte elim hazır. Şimdi onu duvara basacağım. İşte oldu.
Hadi çocuklar, hava kararmak üzere eve gidelim.
<laughs> Tamam.
Sevcan, bu evi içeri almayalım. Bahçede dursun olur mu?
Tamam ama daha çatısını boyamadınız. Evde boyamak istemez misin?
Evet ama e, belki bu akşam içine hayvanlar girer ve uyurlar. <laughs>
Çok güzel düşündün Mira. Kapısını açık bırakalım. Bakalım hangi hayvanlar içine girecek. Görüşürüz.
Hı? Miau. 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 Miau.
Ne?
Ben suratları çizdim.
Ha, tamam. Hadi ver onu da kartona takalım.
Al.
Tamam. Şimdi e, onu sabitleştirmek için şuradan bir şey bakacağım. Hmm. Ha? Ay bu klips olur herhalde. Takalım. Ah, tamam taktım.
Hadi döndür.
Tamam döndürüyorum. Ha? Aa, böyle dönmüyor ki.
Hmm, ortasından takman gerekiyordu.
Haklısın. Hmm. Ha? Sanırım bu olur. Ha, tamam. Aa, bak. Şimdi dönüyor.
Ama hangisinin geldiğini nereden bileceğim?
Haklısın. Hmm, ha buldum. Elindeki kalemi versene.
Al.
Bak buraya ok çiziyorum. O zaman hangisinin geldiğini anlayabiliriz.
Tamam. Hadi oyun oynayalım.
Tamam, çeviriyorum. Dön, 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 dön. Aa!
Ama düştü.
Olmuyor. Yapamadım.
Aa, ne oldu? Neden ağlıyorsun Mert?
Çarkıfelek yapmaya çalıştık ama olmadı. Düşüyor.
Tamam, üzülmeyin. İnternetten bakalım nasıl kolay çarkıfelek yapabilirmişiz. Hı? Çocuklar, bir tane çarkıfelek var. Hem de fiyatı çok uygun. Bugün de teslim ediyorlarmış. Sipariş ediyorum.
Aa, çarkıfelek mi? Tamam, hadi alalım.
Yaşasın. <laughs>
Tamam, sipariş verilmiştir.
Oley!
O zaman şurayı biraz toplayalım.
Tamam.
Mira, önündekileri de ver kaldıralım.
Mm-mm. Bunu gelen çarkıfeleğin üstüne yapıştıracağız. Böylece oyunumuzu oynayabileceğiz. <laughs>
Tamam. Geldi galiba. Bir bakayım.
Kargo.
Hah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Hoppa. İşte çarkıfelek geldi.
Yaha, yaşasın.
Önce bunu kurmamız gerek. Hı hı. Önce bu iki parçayı birleştiriyoruz. Buralara vidalarını takacağım. Bu da ayakları olacak. Evet çocuklar, çarkıfelek hazır.
Bunları da yapıştırır mısın?
Tabii ki.
<laughs> Sevcan, hadi ilk sen çevir.
Tamam ama ben bu oyunu bilmiyorum. Nasıl oynanıyor?
Buradaki ifadelerden hangisi gelirse onu yapacaksın.
Tamam, anladım. Başlayalım.
Aa, boş geldi.
Bir daha çevir, olmaz.
Tamam, bir ifade yapacağız anlaşılan.
<laughs> Şapşal surat geldi. Hadi yap Sevcan.
Yapacak bir şey yok. Yapacağız. Bakayım.
<laughs> Çok güzel yaptın.
Teşekkür ederim. Sıra hanginizde?
Ben çevireceğim. <laughs> Şapşal surat çok komikti.
Tamam.
Hop. <clears throat> Oy, olmadı bir daha. <laughs> Hoppa. Hmm. Oo, cool. İşte gözlüğümü aldım. E, şöyle takayım. <laughs> Oy. <laughs> Heh, işte oldu. Nasıl?
Çok güzel yaptın Mert. Hadi siz oynamaya devam edin. Benim işlerim var. Görüşürüz.
Sıra bende. Hop. Hoppa. Boş geldi. Bir daha. Oo, yine boş.